Ve hep telakki etmişler ve bununla nasıl kurtulacağını bir türlü ortaya çıkaramamışlar. Nitekim birçok gelen profesör arkadaşlarımız, işte İtalya'dan gelen profesör arkadaş, yaşlı insanların yaşlandıkça ekonomiye çok büyük bir yük olduğunu, işte onların gençken ondan istifade ettiğimiz gibi şimdi istifade edemediğimizi, iş güçleri düşüyor ama maliyetleri çok yüksek olduğunu kara kara düşünüyordu diyor. Ama biz milli ekonomi modeliyle tanıştıktan sonra öyle bir model karşımıza çıktı ki, oysa bu modelde tüketmek en büyük bir kaynak. Ettiğimizi bulmuş gibi sevindik. Demek ki ikincisi milli ekonomi modelin Avrupa ilim adamlarının işte iş verimi azalan yaşlı insanların ekonomiye yük olduğu yanlış yanı bir çözümünü bulmuş oldular. Bu çok önemli. İki, üçüncüsü vergi.
Ki yani o madde katkıda bulundu karşılıklı. Şimdi sadece yaşlı kesim değil. Şimdi kapitalizmin tüketim odaklı değil tezi olduğu için
Lazım. Şöyle yani yüzde
yani insanlar her zaman ekonomiye yüktür kapitalizme göre. Mesela kadına mesela özgürlükten bahsediyor. Çok enteresan. Batı dünyasında kadının çalışma hayatında yer alması 6 asır öncedir. Ama siyasette yer alması 50 yıl öncedir. Şimdi kadına özgürlükten kasıt kadının çalışmasıdır Batı'da. Şimdi aynen bu şekilde şu anda mesela Avrupa Birliği şunu konuşuyor. Diyor ki Avrupa'da diyor çalışmayan ciddi bir kadın kesim var diyor. Biz bunu diyor iş hayatına sokamazsak diyor, biz ekonomide, bütçemizde bu bir yüktür diyor. Batacağız diyor. Şu anda 2013 planlamalarında bunu konuşuyorlar. 2020 hedeflerinde bu var. Şimdi yaşlı kesim çalışamadığı için yük. Kadın çalışamadığı için yük. Çocuk çalışamadığı için yük.
çalışmadığı için yük.
Şimdi bütün bunları üstü topladığın zaman bu mantığa göre toplumun bu kesimleri ekonomi üzerine büyük. Şimdi oysa bu esas neyi getiriyor biliyor musunuz? Şimdi evde adam hanımıyla kavgalı. Niye? Hanım niye çalışmıyorsun diye. Bak ekonomiye bizim aile şimdi. Esasında bu şimdi öyle enteresan bir şey ki bu bir bakış açısı. Ülke bütçesi için böyle olduğu gibi aile bütçesinde de böyle.
Aynı şey yansıyor.
Mesela yaşlanıyor anne baba. Şimdi ben buna nasıl bakacağım diyor. Aile üzerine yük. O yüzden ne diyor? Buna diyor sağlık sigortası yapayım da diyor. Ya huzur evine atayım bunları diyor. Bunu devlet baksın bana yük diyor bu. Hanım çalışmıyor. Niye çalışmıyorsun diyor. Bak aileye yük getirdin diyor. Çocuk yapmıyor da. Çocuk yaparsak diyor ekonomiye yük diyor. Aileye yük diyor. Şimdi bir aile düşün ki hanımla kavgalı, çocukla kavgalı, ana babayla kavgalı.
Çocuklar kavgalı.
Şimdi bu mantıkta yani toplumun bir kesimi diğer kesimini kendi için bir yük olarak, bir ağırlık olarak görüyor. Bir defa bu açıdan baktığımız zaman çok ciddi bunların içerisinde sosyal problem de var.
Kesinlikle.
Şimdi bunu Haydar Baş Bey kaldırıyor.
Bir şey.
Öyle bir bakış açısı getiriyor ki doğan her çocuk bizim inancımıza göre cennet meyvesi. Şimdi bunu getiriyor. Doğan çocuk bereket getiriyor. Hanımın evde yemek yapması, tüketmesi ekonomiye katkı getiriyor. Yaşlı insanların varlığı ekonominin büyümesine vesile oluyor. Hatırlarsan Sayın Başbakan ikide bir şunu diyor. İşte diyor biz diyor tarım kesimine destek verirsek diyor toplumun diğer kesiminin üzerine yük biner diyor. Hep mantık bu. Yani öyle bir kafayla yetişmiş ki bunlar. Bunların kafasına göre tarımı destekledin mi memura yük. Memuru destekledin mi sanayiciye yük. Mesela şimdi siz asgari ücreti arttırdığınız zaman o sanayiciye yük. Arttırmadın mı işçiye yük. İşçi aç kalıyor. Şimdi hep bir konflikt, yani hep bir İngilizce neydi? Bir mücadele, bir kavga, bir tercih var.
Bir kavga var.
Şimdi ilk defa bir iktisat modeli bunu ortadan kaldırıyor ve aynı anda herkesin kazanabileceği, herkese fayda sağlayabilecek olan bir yaklaşım getiriyor. Ve yaşlı kesimi, kadını, çoluğu, çocuğu ekonomiye bir katkı olarak önümüze koyabiliyor. Bu açıdan bakıldığı zaman da Avrupa'daki akademisyenleri müthiş etkilediğini görüyoruz.
Tabii yani orada mesela o kavgada oysa bir kadın kendi evinde çocuğunu kendisi bakmasa, bakıcıya verse ona para ödeyecek. Kendi yemeğini yapmasa, birine yemek yaptırsa ona para ödeyecek. Kendi evinin temizliğini başkası yaptırsa ona para ödeyecek. Oysa anne çocuğuna bakıyor. Bir katma değer üretiyor. Temizlik yapıyor, bir katma değer üretiyor. Yemek yapıyor, bir katma değer üretiyor. Temizlik vesaire. Artı ilgileniyor, bir katma değer. Hem o aile bağlarının güçlenmesine vesile oluyor. Hem de onun için Milli Ekonomi Modeli'de bu yapılan şeyin kutsal bir işçidir. İşçidir ama kutsal bir işçidir. Ve işçi statüsüne koyulup kazandırılıp, işçi statüsü kazandırılıp bütün sosyal haklarının verilmesi ve ona da işte 500 YTL Türkiye için söylüyorum. Belki Avrupa için daha farklı olabilir. Ama bir ölçüdür bu. Burada Avrupalı'nın yalnız olduğunu gördüm. O kavgadan ötürü bakıyorsun insanlar yapayalnız yaşıyorlar. Yalnızlıklarını köpekleriyle paylaşıyorlar. Onu seyrediyorsunuz yani. Böyle bir şey var. Bu işte çarpık ve tüketim eksenli olmayan, yani sermaye sahibi global tefecilerin gözüyle bakıldığı için o insanlar yalnızlığa itilmişler. Ve böyle bir garip bir şey var. Bir başka
Burada Harun Bey devam edeceksin. <coughs> Siz bitirin, ondan sonra ben birkaç şey ekleyeceğim.
devam edelim.
Buyurun.
Mesela bir başka şey, mesela üçüncüsü, Avrupa devletlerinde, yani Euro'nun hakim olduğu Avrupa ülkelerindeki devletlerde tek çözüm olarak, yani devlet sosyal görevlerini yerine getirebilmesi için, devletin efendim işte sağlıktır, güvenliktir vesairedir, tek bir gelir kaynağı var. O da vergidir. Şimdi ama şöyle bir paradoks yaşıyorlar. Şimdi diyor ki Karabağ, biz diyor vergi artırıyoruz diyor. %45'le diyor 48'e çıkardık diyor. İsviçre 2. Dünya Savaşı'nda %20'ydi, şimdi 60'a çıkmış.
İngiltere hakeza böyle. Niye? Başka bir şeyimiz yok diyor. Yani bizim kapitalizmin öngördüğü sistem bu diyor. Bu da neyi ortaya koyuyor? Biz diyor kendi üreticimizi tutamıyoruz diyor.
Sadece kendi üreticileri değil ki her açıdan sıkıntı. Yani vergi,
Yani bu sefer diyor üretici daha vergisi düşük olan veya vergi muafı olan ülkelere kaçmak zorunda kalıyor. Bu sefer istihdam da azalmaya başlıyor. Yani işsizlik artıyor, üretim azalıyor vesaire, korkunç bir kriz yaşıyor.
bir de dolaylı vergileri de arttırıyorlar. Yani şimdi
Şimdi burada Milli Ekonomi modelinin onlara kazandırdığınız ifade değil mi? Ondan sonra tekrar tartışalım isterseniz. Şimdi burada diyor ki Milli Ekonomi modeli bizi diyor bir hayat bize bahşetti. Niye? Çünkü diyor öyle bir sistem var ki Milli Ekonomi modelde. Siz diyor belli bir gelirin altındaki direkt ve indirekt, dolaylı veya dolaysız bütün vergileri kaldırdığınız zaman ekonominin canlanmasına, neticede üst gelir grubundan alacağınız vergiyle beraber daha fazla bir kaynak üreteceğini, devletin de daha fazla bir kaynak üreteceğini görmüş oldular. Ha, burada da Avrupa ilim adamlarının çok büyük bir şeysi oldu. Yani hayranlık derecesinde.